Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz aralarında asal sayılar. Artık beşinci videomuz bu. Bundan sonraki videomuz tamamen bu konunun, yani ilk konunun tamamıyla alakalı soru çözümüyle oluşacak. Sonrasında üslü ifadelere doğru yolculuğumuz başlayacak. Bu videoda aralarında asal sayılar ne demektir ve bunlar bizim işlemlerde nasıl işimize yarayacak? EBOB bulmada, EKOK bulmada aralarında asal sayıların EBOB'u veya EKOK'u nedir gibi çıkarımlar yapmamıza yardım, yardımcı olacak bir video ile karşınızdayız. Şimdi en başta hızlıca konuya girecek olursak asal kelimesiyle başlayalım. Asal kelimesinin ne demek olduğunu biliyorduk. Asal sayılarımız vardı bizim. iki, üç, beş, yedi gibi. Şimdi aralarında asal ne demek biliyor musunuz? Onun hemen tanımını vereyim sizlere. İki sayının aralarında asal olabilmesi için birden başka ortak bölenin olmaması lazım. Tanımı yazayım. İki sayının birden başka ortak böleni yoksa o sayılar aralarında asaldır. O sayılar aralarında asaldır. Nasıl yani? Hemen inceleyelim. Yine bize iki tane sayı vermesi lazım. üç ve on versin. Şimdi bu sayıların çarpanlarına bir bakalım. İşte bir çarpı üç var. onun çarpanları bir çarpı on ve iki çarpı beş var değil mi? Şimdi siz burada bir çarpanından başka ortak bir çarpan bulabiliyor musunuz? İşte burada üç var, burada yok ama değil mi? Ortak bir çarpan bulamadığınıza göre bu üç ve on sayısı aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Peki başka örnek verelim. yedi ve yirmi. Bunlar aralarında asal mı bir inceleyelim. bir çarpı yedi, bir çarpı yirmi ve iki çarpı on ve dört çarpı beş. Yine bakın iki tarafta da ortak olarak bulunan sadece bir çarpanı var. Birden başka burada yedi var, burada yedi yok. Yani bunlar aralarında asaldır diyoruz. Devam edelim. on bir ve otuz üç. Bunlar aralarında asal mı? bir çarpı on bir olarak yazdım. otuz üçü de bir çarpı otuz üç ve üç çarpı on bir olarak yazdım, tamam mı? Burada bir var, burada bir var ama burada on birlerin de ortak olduğunu görmemiz lazım. Hmm. on birler ortaksa, yani birden başka ortak çarpanı varsa bunlar aralarında asal olamaz. Bizim çünkü tanımımız neydi? Bir tanımımıza bakalım. İki sayının, iki tane sayının birden başka, birden başka ortak böleni yoksa aralarında asal oluyordu. Yani bizim on birlerimiz iki tarafta da ortak. Birden başka ortak böleni var yani. O yüzden bunlar aralarında asal olamaz. Şimdi gençler, bu aralarında asallıkla alakalı birkaç tane size cümle söylemem lazım. Sonrasında bu cümlelerin neden böyle olduğunu konuşalım. Hızlıca ben cümleleri yazıyorum. bir. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Hemen inceleyelim. Herhangi ardışık iki tane sayı düşünün. İşte on üç ile on dört. Tamam. bir çarpı on üç, Burada bir çarpı on dört, iki çarpı yedi. Sadece ortak olarak bir çarpanları var değil mi? Ki zaten biz ardışık sayılarda artış oranı bir olduğu için birden başka ortak çarpanın olmayacağını da söyleyebiliriz. O yüzden bütün ardışık sayılar yani yedi ile sekiz, on beş ile on altı, doksan dokuz ile yüz, işte yüz bir ile yüz iki, bunların hepsi aralarında asaldır çünkü ardışık diyoruz. İkinci notumuz bir diğer sayılarla, diğer bütün sayılarla aralarında asaldır. Ya burada bütün sayılar dediğime bakmayın. Yani doğal sayılar bir ile beş, bir ile on, bir ile sekiz, yani bir ile eksi üç falan denemeyeceksiniz, tamam mı? Hep pozitif tam sayılardan bahsediyoruz. Yani sayma sayılarından bahsediyoruz. bir ile bir de aralarında asaldır. bir ile yirmi de, bir ile doksan dokuz da, bir ile bin beş yüz de aralarında asaldır. Bir diğer bütün sayılar ile aralarında asaldır. bir ile sekiz. Tamam. Bakın başka birden başka ortak çarpanı var mı bunların? Zaten birin tek çarpanı bir. Veya bir ile yüz. Tamam mı? Bir de bir tane çarpan olduğu için başka ihtimal kalmıyor. Üçüncü notumuz şu. Asal sayılar birbirleriyle aralarında asaldır. İki tane asal sayı düşünün gençler. İşte yedi ve yirmi dokuz. Bunlar kesinlikle aralarında asaldır, tamam mı? Zaten bunun tek çarpanı, yani çarpan ikilisi, ikilisi bir ile yedi. yirmi dokuzun bir çarpı yirmi dokuz. Birden başka ortak çarpan olma ihtimali yok. Zaten asal sayıların mantığında şu yok muydu? İki, e, bir tane asal sayı düşünün. bir çarpı o sayıdır değil mi? Tek çarpanı budur. bir çarpı kendisidir yani. Diğer çarpı, diğer asal sayımız da bir çarpı kendisiyle oluşuyor. E, ortak olarak sadece bir var o zaman değil mi? O yüzden asal sayılar birbiriyle aralarında asaldır diyebiliyoruz biz. Başka, bu önemli bir not gençler. Bir sayının asal olması diğer sayıyla aralarında asal olmasını gerektirmez. Asal olmasını gerektirmez. Bunu birazcık açıklamamız gerekiyor. Şimdi böyle yazınca bayağı karmaşık bir cümleymiş gibi geldi. Az önceki cümleyle farkına bakalım. Asal sayılar birbiriyle aralarında asaldır. Yani yedi ve yirmi dokuz. İşte on üç ve on yedi. Bunlar ikisi de asal sayı ve bunlar aralarında asaldır. Bunlarda bir problem yok. Ama bir sayının asal olması. Mesela on üç. Diğer sayıyla aralarında asal olmasını gerektirmez. Diğer sayı eğer otuz dokuz olursa mesela biz burada bir çarpı on üç yazarız. Burada bir çarpı otuz dokuz ve üç çarpı on üç yazdığımız için bakın burada ortak çarpan buldum ben. on üçler ortak. O yüzden bunlar aralarında asal olmuyor mesela. Not da şunu diyor. Bir sayının asal olması diğer sayıyla, diğer sayı otuz dokuz olduğunda aralarında asal olmasını gerektirmez. Ama tabii ki bu otuz dokuz değil de eğer otuz yedi olacak olsaydı bir çarpı otuz yediden başka bir çarpan yok değil mi burada?
bir çarpı otuz yedi var sadece. O yüzden bunlar aralarında asal olabilirdi. İki farklı örnek yapmış olduk bakın. İki sayı aralarında asal olduğunda ne oluyor? Veya bir sayının asal olması diğer sayıların aralarında asal olması gerektirmez de nasıl oluyor? on üç ve otuz dokuzdaki gibi bir çarpı otuz dokuz ve üç çarpı on üç. Burada on üçler ortak olduğu için asal olmasını gerektirmez demiş olduk. Sizlerle hemen bu aralarında asal kavramı ile ilgili soru çözmek istiyorum. Evet gençler. Burada demiş ki x ve y sayıları aralarında asal sayılardır. X çarpı y çarpımı kaçtır demiş. Burada yapmamız gereken şey, eğer x otuz beş, y de kırk beş olsaydı bunlar ikisi de beşe bölünebilen sayılar olduğu için aralarında asal olmaz değil mi? Mesela x eşittir otuz beş olsun, y eşittir kırk beş olsun. Ben bunlar aralarında asaldır diyebilir miyim? Hayır. Bunlar ikisi de beşe bölündüğü için bakın bir çarpı otuz beş ve beş çarpı yedi. Bu da bir çarpı kırk beş, üç çarpı on beş, beş çarpı dokuz. İkisine de beş çarpanları olduğu için bunlar aralarında asal olamaz derdim ben. O yüzden şimdi ne yapacağız? Bunları sadeleştireceğiz. Bu tip sorularda tek yapmanız gereken şey en sade haline getirmek. Bunları beş ile sadeleştirirsem otuz beşi beşe böldüm yedi, kırk beşi beşe böldüm dokuz. Şimdi yedi bölü dokuz olduğunda başka sadeleş-, sadeleştirebileceğiniz sayı kalmadığı için x yerine yedi, y yerine dokuz yazdığınızda yedi ve dokuz aralarında asaldır. Yani yedi ve dokuzun çarpımından cevap olarak da altmış üçü bulmanız gerekiyor. Bunu bir tık zorlaştırıyorlar. Direkt x ve y değil de şu soru gibi bir toplama bir çıkarmanın olduğu soru tiplerine ne yapacağız? Hemen bir bakalım. A artı üç ve B eksi beş sayıları aralarında asal olduğunda A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi on iki bölü on dokuz. on iki ve on dokuz sayıları aralarında asaldır değil mi? Ben bunu biliyorum. E o zaman sen dümdüz şunu diyebilirsin. A artı üç on iki olmalı. B eksi beş de on dokuz olmalı. Burada yedinci sınıfta öğrendiğimiz denklem çözümü yap-, yapıyoruz. Bu artı üçü karşı tarafa eksi üç diye götürüyoruz. A eşittir dokuz oluyor. Bu eksi beşi karşı tarafa artı beş diye götürüyoruz. B eşittir yirmi dört oluyor. Bunların toplamından da otuz üç geliyor. Yani şurada, e, denklem olarak bakmadığınızda da yapabilirsiniz aslında. Şimdi bir sayıyla üçün toplamı on iki ise o sayı dokuz olmalıdır. Bir sayıdan beş çıkarınca on dokuz oluyorsa bu sayı on dokuzdan beş fazla olan yirmi dörttür. Yani yirmi dört ile dokuzun toplamından da otuz üçü yine bulabilirsiniz. Bir tık daha zorlaştıralım bunu. Gençler burada da üç x eksi iki sayısı ile beş y artı bir sayıları aralarında asaldır demiş. Yani bunlar en sade haline gelmek zorunda, tamam mı? on dört ve seksen iki şu an henüz sadeleşebilen sayılar. Yani ikiye bölünebilir değil mi bunlar? on dördü ikiye bölersem yedi, seksen iki ikiye bölersem kırk bir oluyor. O zaman üç x eksi iki eşittir yedi olmalı. Bakın yedi ve kırk bir sadeleşemediği için artık eşitleyebilirim. beş y artı bir de kırk bir olacakmış. Artık bu denklemleri çözebiliriz. Bu eksi ikiyi karşı tarafa artı iki olarak attım. üç x eşittir dokuz. Artı biri karşı tarafa eksi bir diye attım. beş y eşittir kırk oldu. Son, son aşamada diyoruz ki üç x dokuz ise x eşittir üç olmalıdır. beş y kırk ise y eşittir sekiz olmalıdır. Buradan da bana x ve y'nin ekok değerlerini sormuş. Hadi bulalım. Ekoklar nasıl bulunuyordu? Algoritma yapıyorum. dört, üç, ikiye böldüm iki, üç, ikiye böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Bunların çarpımından da iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç, yirmi dört gelecekmiş. X, y'nin ekok değerleri kaçmış diye sorduğunda cevaba C demiş olduk. Gençler, konuyu toparlayacak olursak aralarında asal sayılar neymiş? Bizim bir, birden başka ortak bölen bulamıyorsak o sayılar aralarında asaldır diyormuşuz. Şimdi bu aralarında asal kavramıyla EBOB kavramını ve ekok kavramını birleştiriyorum. Bu çok önemli bir kısım. Burayı anlarsanız bütün sorularda rahat edersiniz. Şimdi aralarında asala farklı bir gözle bakmanızı isteyeceğim şimdi. Şimdi aralarında asal dediğimiz şey özetle, özetleyecek olduğumuzda şu anlama geliyor. Bizim iki tane sayımız var. yirmi, yirmi dört ile örnek veriyorum yirmi dokuz, tamam mı? Sen burada bu yirmi dört ve yirmi dokuzun ikisini de bölebilen bir sayı bulamıyorsan bunlar aralarında asal sayılardır, değil mi? Şimdi peki ben diyorum ki iki tane sayımız olsun. yedi ve on olsun, tamam mı? Şimdi yedi ve on sayılarının en büyük ortak bölenlerini bulalım bir. EBOB'ları kaç? Bir de ekoklarını bulalım, tamam mı? Nasıl buluyorduk EBOB'la ekoku? Algoritma yaparak. ikiye böldüm beş, yedi. beşi beşe böldüm bir. Burası yedi. yediyi yediye böldüm bir. Şimdi EBOB dediğimiz şey ikisini de ortak bölen sayılar, değil mi? iki ve iki, beş, yedi. Burada işaretleyebileceğim herhangi bir sayı bulamadım. İkisini de bölen herhangi bir sayı bulamadım. Peki ikisini de bölen herhangi bir sayı bulamadığımda EBOB'u kaç olacak? Hiçbir şey olmayacak mı? EBOB'umuz bir olacak. Eğer ortak bölen bir sayı yoksa ikisini de ortak bölen en kötü bir vardır. Bütün sayılar bire bölünür, değil mi? Peki ekokumuz kaçtır? iki, beş ve yedinin çarpımından yetmiş mi olacak? Ekokumuz da yetmişmiş. Bu bana ne öğretiyor biliyor musun? Bu şöyle bir kısaltma öğretiyor. Şimdi yedi ve on sayıları aralarında asal sayılar, bunu görmüş olduk. Çünkü bir çarpı yedi, bir çarpı on, iki çarpı beş var sadece onların içinde. İki sayı aralarında asal ise bir, EBOB'ları bire eşittir, bire eşittir. iki, ekokları da o sayıların çarpımına eşittir. Burada da bakın yedi ve on sayılarının aralarında asal olduğunu biliyorsunuz. EBOB'ları o zaman bir oldu. yedi ve on sayılarının ekokları da o sayıların çarpımı olan yetmişe eşit oldu.
Bak ne dedik? İki sayı aralarında asal ise E B O B'ları bire eşit. yedi ve onda E B O B'lar birdi. Ekokları da o sayıların çarpımına eşittir. Şimdi burada ne anladım? İki sayı veriyor. Aralarında asalmış. E B O B'ları kesinlikle bir olur. Ekokları kesinlikle o sayıların çarpımı olur. Başka bir örnek. Mesela on beş ile yirmi üç olsun. on beş ve yirmi üçün ortak bir çarpanını bulabiliyor musun? üç çarpı beş değil mi bunlar? yirmi üç de bir çarpı yirmi üç. Birden başka ortak böleni yok. O zaman aralarında asal mı? Evet, aralarında asal. Peki E B O B'ları kaç olur o zaman? E B O B'ları bir olur. Aralarında asalsa E B O B'ları birdir. Peki ekokları kaç olur? Ekokları o sayıların çarpımına eşit olur. Yani on beş çarpı yirmi üçe eşit olur. Şimdi buradan da üç yüz kırk beş olduğunu düşünüyorum. Ki zaten önemli olan kısım burada bizim bu pratiği bilmemiz. Bu pratik bizim çok işimize yarar. Gençler, son olarak videonun son kısmına gelirken çok önemli bir yerden bahsedeceğim. Yıllardır aslında buradan bir soru bekliyorum ben. Belki iki bin yirmi altıya, belki iki bin yirmi yediye ama bir gün soracaklar diye düşünüyorum. Şimdi o kısım ne? Birazcık detay bir kısım, o yüzden bence bu kadar ertelediler. Ama herkesin de bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir tanım yazacağım. İki tane sayı olsun. A ve B. Tamam. Tamamen rastgele. Bütün sayılar için tutarlı bir şey yazıyorum, tamam mı şu an? Bu iki tane sayının E B O B'ları böyle gösteriliyor. Tamam. Ben iki tane sayı buldum. Salladım tamamen. Aralarında asal olmasına gerek yok. Tamam. Tamamen salla. Bütün sayılar için tutarlı çünkü bu. Bu iki tane sayının E B O B'larını buldum. Sonra gittim bu iki tane sayının ekoklarını buldum. A ve B sayılarının ekoklarını buldum. Bu sayıların çarptım. Bu sayıların çarpımı aklımdan tuttuğum iki tane sayıya eşittir. Bu her zaman geçerlidir gençler. Hemen bir tane örnek verelim. Lütfen siz de aklınızdan iki tane sayı tutup eşitlik doğru oluyor mu olmuyor mu diye test edin. Doğru olduğunu göreceksiniz zaten. Eğer doğru olmadıysa muhtemelen işlemlerinizde bir hata vardır. Hatanızı lütfen kendiniz bulmaya çalışın. Örnek veriyorum, yirmi ve yirmi beş sayılarını tuttum. Şimdi siz bu sayıların aralarında asal olmadığını biliyorsunuz zaten artık. Daha önceki videolardan öğrendiniz. yirmi ve yirmi beş sayılarının beraber E B O B'unu bulalım. ikiye böldüm. Ya hocam hep ikiye bölerek başlıyorsun da e bunlar beşe bölünüyor. Direkt beşe bölsek olmaz mı? Evet olur. dört ve beş. Şimdi dört ve beş artık aralarında asal sayılar olduğu için bunları ortak bölen bir sayı yok. Bak aralarında asal kavramını öğrendiğimiz için işler nasıl hızlandı. beşe böldüm bir. Burası dört hala. dördü de dörde böldüm bir. Benim ortak olarak işaret koyacağım sadece bu beş var. Çünkü diğerleri ikisini de bölmüyorlar. Benim E B O B'um kaç oldu yani buradan? E B O B yirmi virgül yirmi beş, yirmi ve yirmi beşin E B O P'ları beşmiş. Peki yirmi ve yirmi beşin ekokları kaç oldu? Algoritmanın sağ tarafına yazdığım sayıları çarpacağım değil mi? Çarp bakayım be. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere dörtten de yüz oldu. Tamam. Şimdi bu eşitliği yapmaya çalışalım. Gerçekten böyle bir şey var mıymış görelim. Bunu birazcık aşağıya aldım. Bak şimdi. E B O P'ları A ve B sayıları benim aklımda yirmi ve yirmi beşti. Bu sayıların E B O P'ları beş. Yani şurası beş bulundu. Çarpı. Bu sayıların ekokları kaç oldu? yüz oldu. beş çarpı yüzden de beş yüz mü olacak? Peki bu sayıların çarpımı kaç? yirmi çarpı yirmi beş değil mi o da? Bu eşitlik tutuyor mu? beş ile yüzün çarpımı beş yüz. Peki yirmi ile yirmi beşin çarpımı kaç? O da beş yüz. İsterseniz çarpın. Bakın eşitliği sağlamış olduk. Bu eşitlikle alakalı yeni nesil bir soru, soru da sorulabilir. Buna örnek bir soru oluşturabilecek bir tane soru alacağım. Bir sonraki video tamamen artık bu konuların bütünüyle alakalı soru çözümü videosu olacak. Konuları tekrar ettiğimize göre, konuları öğrendiğimize göre artık biz yeni nesil sorulara da geçebiliriz. Kazanım soru, soruları da çözebiliriz. Bundan sonraki videomuz soru çözümü videosu olacak. O videoya kesinlikle ama kesinlikle soruları önceden durdurup kendiniz çözmeye çalışın ve ondan sonra çözümü izleyin. Yani kendinizi test etmeniz gerekiyor. Videoları çok aktif izlemeniz lazım. Şimdi video olduğunda genelde şunu yapıyorsunuz. Açıyorsunuz, arkada zihninizde farklı şeyler düşünüyorsunuz. O videonun içinde kalabilmeniz için, o videodan maksimum verim alabilmeniz için sizin her zaman yanınıza kalemle masanıza oturur vaziyette olmanız lazım. Önce videoyu durduracaksın. Bakacaksın ben çözebiliyor muyum? Yani çözmüş olsam bile bir videoyu, videodaki çözümü dinle bence. Çünkü bu sana farklı bir bakış açısı katabilir, farklı bir strateji, çözüm tekniği katabilir. Kesinlikle videodan maksimum verim almaya çalışın. Gerekirse bir buçuk x'te izleyin, bir yirmi beş x'te izleyin ama kesinlikle bitirin diye düşünüyorum. Ee, bu videoluk bu kadar gençler. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Diğer video soru çözümünde görüşmek üzere. Bay bay.